Evet, Ece Gürel 2 Mart tarihinde saat 13 civarında evinden Belgrad Ormanı'na gelmişti. Biraz yürüyüş yapmak, kafa dağıtmak istiyordu. Ailesi 15'e kadar aslında telefonla kendisine ulaşıyordu. 15'ten 18'e kadar da telefon çalmasına rağmen herhangi bir yanıt alınamıyordu. 18'den sonra ise tamamen iletişim kesilmişti. Dün akşam saatlerinde Belgrad Ormanı'nda yoğun bir arama çalışması başlatılmıştı. Tabii bu çalışmalar sabah saatlerine kadar da devam etmişti. Bugün itibariyle aslında hem arama kurtarma ekiplerinin sayıları hem destek veren, arama kurtarma çalışmalarına destek veren drone ve köpekler de sayı olarak arttırılmıştı. Şu an burada UMKE ekipleri burada, yine AFAD burada, Sarıyer Belediyesi'ne bağlı çok sayıda yine ekip burada, belediyelere bağlı arama kurtarma ekipleri yine burada. Öğlen saatlerinde bulunduğumuz noktaya yaklaşık 3 kilometre uzaklıktaki bir alanda Gürel'e ait eşyalar bulundu. Şimdi ekipler de tabii bu noktadaki alanlara doğru yöneldiler. Hemen arka tarafta görmüş olacağınız ormanlık alanın ilerisinde bulunan bir bölge. Tabii orada bir Valide Sultan Göleti isminde bir gölet de bulunuyor. Şimdi ekipler o alanı parsel parsel, saha saha ayırdılar ve her biri el birliğiyle oraya gidip bölgede tarama yapmaya devam ediyorlar. Amaçları da tabii Ece Gürel'e ait bir iz bulabilmek. Dün akşam saatlerinde hemen kameramanım Zeki Günal'dan da, kameraman arkadaşım Zeki Günal'dan da rica edeceğim. Şu an Silivri Belediyesi'nin arama kurtarma aracının da ilerlediği noktaya doğru o alandan girilerek sağ tarafa doğru yoğun bir arama çalışması yapılmıştı. Neden? Çünkü dün akşam da aslında yayınladığımız ilk olarak Ekol TV'nin ulaşmış olduğu, Ece Gürel'in arkadaşına göndermiş olduğu fotoğraflarda bu nokta gözüküyordu. Dolayısıyla da ekipler bu alanda özellikle yoğunlaştırmıştı arama tarama faaliyetlerini. Az önce de belirttiğim gibi şimdi eşyaları bulunduğu noktada ekipler alanları parsel parsel ayırdılar ve o noktada çalışmalarına devam ediyorlar. Aile üyeleri de burada, tabii onlar da Ece Gürel'den gelecek bir haber bekliyor. Ece Gürel buraya neden gelmişti onu da hemen söyleyelim. Ailesinin şöyle bir iddiası vardı. Yoğun kar yağışının olduğu dönemde Ece Gürel iş yerine gitmek istememiş, izin almak istemişti. Ancak iş yerindeki üstleri diyelim, iş yerini açması için zorladıkları için bir mobbinge uğradığını ve istifaya zorlandığını, zorla bir dilekçe imzalatıldığı da yine aile üyeleri tarafından iddia edilmişti. Bu yüzden de hem kendi canının sıkkın olduğunu hem de eşiyle ufak bir tartışma yaşadığını, bu sebeple kafasını dağıtmak için de bu noktaya geldiğini söylemişti. Ekipler arttırdıkları arama kurtarma ekipleriyle birlikte çalışmalarına devam ediyor. Biz de burada tabii gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.